Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyu daha yayındayız. Bugünkü videomuzun konusu akülü budama makası. Bunu yeni aldım. Hepsi buradadan. 2000 TL'ye aldım. Aküsüz olarak aldım ben bunu. Şöyle göstereyim. Şuradan şu şekilde Böyle tek ellende video çekiyoruz ama şuraya basıyorsunuz. Evet makinamız açıldı. Evet. Boş profesyonel seri. Mavi seri. Piyasada birçok budama makası var. Ama profesyonel olarak el aleti üreten markalar içerisinde. Bunlar ne? Dewalt, Hitachi, Makita, Bosch, Milwaukee. Bu markalar içerisinde sadece Bosch da böyle bir ürün var. Diğer bir dünya Çin malı markalar var. İsimlerini saymayayım. Onların da ürünleri var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben servis ve garanti durumundan dolayı boşu aldım. Fırçasız motor var. Aküsünü daha sonra alacaktım ama evde benim Hyundai marka şarjlı matkabım vardı. Onun aküsü birebir uydu. 1,5 amper akü var iki tane. Şöyle kesmesini bakın. Şu bıçak keseceğiniz tarafa yakın olsun ki dipten alsın. Bakın şöyle ince dallarda göstereyim. Bakın sıfır alıyor insanı yormuyor. Şöyle bir kalın dal bulayım, keseyim. Mesela şu kalın dalı alalım. Bakın şimdi bıçak bu şekilde sağda değil de filiz soldan geldiği için bu bıçağı şu şekilde yapacağım. Evet. Bu kalın dal mesela bunu almadı bakın. Şöyle yapayım bir dakika. Evet bunu almıyor. Böyle iki hamlede aldı bu. 3 santim çapı var. Bu 2 santime kadar kesiyor. 2,5 santime kadar kesiyor. Mesela şu kırık dalı alalım mesela bakın. Evet bunu aldı. Ha, genellikle de bir zeytin ağacında böyle kalın dal 3-5 tane olur. Onun için de yanınızda testere taşırsınız. Ama genellik itibarıyla budanacak dalların yüzde doksanını bu makinelen rahatlıkla alabilirsiniz. Makinenin özelliklerinden bahçede, bahsedecek olursak, 12 volt, fırçasız motora sahip, 25 mm kalınlığa kadar kesiyor. Şu şekilde de göstereyim. Herhangi bir parmak sensörü yok. Yani parmağınıza değdirseniz de şöyle çalışıyor. Tabii gösteremedim ben tek tek başıma çektiğim için videoyu. Ya şu anda yine başka bir ağaçta deneyelim, başka bir dalda. Mesela şu dal yere gidiyor. Bu dalı alalım. Bakın. Evet aldık dalı. Gördünüz mü? Yani pratik Hayatı kolaylaştıran ürünler. Şöyle şu piçleri alalım. Ben zeytin budamada kullanacağım bunu. Gördünüz bakın şurada Aldığım dalı göstereyim size. Evet 2,5 santime kadar dalları rahatlıkla zorlanmadan alıyor. 3 cm'lik dalları da iki hamlede alıyor. Ağaca herhangi bir zarar vermiyor. Şöyle başka sık bir ağaçta daha göstereyim size bunu. Evet boş pro Elektrikli bağ makası. Bakın. Evet aldık. Şöyle şurada bakın şu dalı alalım. Gördünüz. Gayet seri. Gayet iş görecek bir makine. Tekelle çektiğim için tam kadraja girebilir makine. Bunu nasıl almak mantıklı? Elinde şarjı matkabı olmayanlar bunu akülü alıp 4500 lira vereceğinize aküsüz şekilde alın. 2000 liraya da boşun GSR ya da GSB modelleri var. 12 voltluk matkapları çift bataryalı. GSR modeli 2100 civarı. GSB modeli de 2700. Bu sefer ne olmuş oluyor? 4700 liraya hem matkabınız hem iki bataryanız hem de bu aletiniz olmuş oluyor. GSR ile GSB arasındaki fark da GSR normal vidalama, GSB ise darbeli matkap olarak geçiyor. GSB modelinizi almanızı tavsiye ederim. GSB 12-30. Ama ben şansıma ben de alacaktım ama evdeki akümün, yani düzeltiyorum matkabımın bataryası buna uydu. Akü almaktan da yırttık. Bakın. Gayet güzel kesiyor. Şurada da incir ağacını da göstereyim. Mesela kalın bir incir dalı var. Şöyle. Şuradan mesela bakın. Tek seferde aldı. Profesyonel ürün, hayat kolaylaştıran ürünler bunlar. Almanızı tavsiye ederim. Evet bu deli incir. İncir vermiş. Şurada Mart'ın 10'undayız incir vermiş. Evet makinamız bu arkadaşlar. Matkapla birlikte iki makine almanızı tavsiye ederim. Başta da söylediğim gibi budama makasını aküsüz 12 voltluk boş matkabı da akülü olarak aldınız mı daha karlı oluyor. Hem iki aletiniz olmuş oluyor aynı fiyata. Hatta daha ucuza da dekletebilirsiniz kampanyaları takip ederek. Arkadaşlar pratik. Artık desterelen yapmayacağım ben bu işi. Şurada bu deli bir zeytin. Bakın şöyle şu dalı alalım mesela. Aldık. Şuradan da şu dip ortadaki dalı alalım. Evet, gayet güzel iş görüyor şurada da aşağıya giden dalı bakın. Evet. Hemen tak diye aldı. Şu kuru dalı da alalım mesela. Kuru dalı da aldık. Yine dediğim gibi bıçağı bu tarafa çeviriyorum. Evet. Gayet güzel. Zeytin budamada kullanacağım. Bakalım kaç sene götürecek bizi. Eğer memnun kalırsam bu budama işinden. Bir tane de Max Extra'nın ya da RTR Max'ın makinesini almayı düşünüyorum. Datsu da var. O da güzel. Onu da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kafanıza takılan soruları bana sormayı unutmayın. İleride yine bunun uzun kullanım videosunu çekeceğim. Daha dün aldım ben bunu. Evet arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere.